Göğsünün üstüne. Al
Konyaaltı Belediyesi ve Konyaaltı Kent Konseyi Yabancılar Meclisi yirmi bir Haziran Dünya Yoga Günü kapsamında Hayat Park'ta yoga severlerle bir araya geldi.
Verirken nazikçe dizlerimizi kırmadan.
yediden yetmişe çok sayıda vatandaşın katıldığı program Yabancılar Meclisi Korosu konserinin ardından kahkaha yogasıyla devam etti. Etkinliğe katılanların dakikalarca gülerek stres attığı program sırasıyla çocuk yogası, hatha yogası, mantralarla dansla devam ederek meditasyonla sona erdi. Etkinliğe katılan ve konser sonrasında kısa bir konuşma yapan Konyaaltı Belediye Başkan Yardımcısı Müge Gezginci Ünsal, katılımcılara Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan'ın selamlarını iletti ve Hayat Park içerisinde bu tür etkinlikleri sürdüreceklerini söyledi.
Ve iyice sol boynun uzadı.
Hayat Park'a ilk kez geldiğini ve burada ilk kez etkinliğe katıldığını söyleyen Gizem Gülpınar, etkinlik sayesinde yogaya geri döndüğünü söyledi.
Ben yogayı üç senedir yapıyorum. Bu ara bayağı ara vermiştim. Güzel oldu. Tekrar dönüş gibi oldu. Tabii ki tavsiye ederim, bir hayat planı çizmek açısından, bir rota oluşturmak açısından bir rutin sağlıyor, düzen sağlıyor insana. O yüzden güzel oluyor.
yirmi bir Haziran Dünya Yoga Günü'nde Hayat Park gibi güzel bir alanda yoga severlerle buluşmanın inanılmaz keyifli olduğunu kaydeden çocuk yoga eğitmeni Özgün Dayar, çocukların çok severek yogaya dahil olduklarını söyledi.
Başkanımız Cem Kotan'a da çok teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik gerçekleştirmesine vesile olduğu için. Gerçekten çok keyifli bir alan. Hayat Park gibi çok yeşil, güzel bir ortamda buluşmanın keyfi inanılmazdı. Çocuklar çok severek yogaya dahil oldular. Oyunlarla, şarkılarla neşeli bir şekilde biz çocuk yogası gerçekleştiriyoruz.
Etkinlik sonunda yoga severler ruhlarının ve bedenlerinin dinlendiğini kaydetti.
Öndeki dizini büktükçe pratikte derinleşebilirsin. Kalçalarımın